Evet, şimdi konu pekiştirme 2'ye geçelim. Sorularımızı da hemen çağıralım ve ben buradan da çekileyim. Evet, soruya bakalım. Grafik verilmiş bize. Bu fx'e ait bir grafikmiş. Buna göre aşağıdakiler hangisi yanlıştır demiş. Şimdi 3'ün sağı. 3'ün sağı neresiydi? Şurası. 3'ün sağında limit değerimiz nereye gidiyor? Eksi 2'ye gidiyor. Bu doğru. Sonra yani biz yanlıştır arıyoruz. Bunu eledik. Şimdi B'ye gelin. 5'in sağı diyor. 5'in sağı şurası. Oradan bir bakıyoruz. Nereye gidiyor? 6'ya gidiyor. Bu da doğru. Bunu da eledik. Yanlış arıyoruz çünkü. Sonra 5'in solu diyor. 5'in solu şurası. Buradan baktık. Limit değerimiz eksi 4'e gidiyor. Bu doğru mu? Evet. Bu da doğru. Eledik. Efendim şimdi eksi 2'nin sağı diyor. Eksi 2'nin sağı şurası oluyor. Oradan aşağı inmek zorundayız. Çünkü eksi 2'nin sağında grafik aşağıda. Burada da nereye yanaşıyor? Eksi 4'e yanaşıyor. Ama bu 6 demiş. Bu yanlış görünüyor. Cevabımız o zaman nedir? D'dir. Şuna da bir bakalım. 3'ün solu. 3'ün solu neresi? Şurası. Limitimiz orada 2'ye gidiyor. Evet, o da öyle diyor zaten. Pekala, biz yanlış aradığımız için cevabımız neymiş? D şıkkıymış. Şimdi buna bakalım. Bize bir f grafiği verilmiş. Bir g tanımlanmış. G eksi 2 nedir diye de sorulmuş. İlk önce g eksi 2'yi bir yazalım. Neymiş bir görelim. Limit, tabii şuraya bakarak yazıyorum. X ne diyeceğiz? Eksi 2'nin solu. Şöyle. Çünkü orada solu diyor. Sonra fx, daha doğrusu fx demeyelim orada. F eksi 2 diyelim. F eksi 2 bölü f eksi 2'nin neyi orada? Mutlak değeri var. Şöyle koyalım. Arkasından da artı ne demiş? Eksi 2'nin küpü. Şöyle yazalım. Eksi 2'nin tabii solunun neyi? Küpü olarak alacağız buraya. Şimdi aslında şöyle bir şey olabilirdi. Şurada böyle bir parantez kullanmamız gerekebilirdi. Neyse, bizim anladığımız bu. Yani şöyle yapalım. Bir kere eksi 2d, eksi 2 nerede? Şurada bir yerde, doğru mu? Bizim fonksiyonumuzun işareti nedir? Negatiftir. Yani şu mutlak değer içerisinde ne oldu? Negatif oldu. Negatif olduğu zaman zıt çıkacağından bunlar birbirini sadeleştirir, ne kalır? Eksi 1 kalır. Buradan gelen durum bu. Eksi 1. Sonra artı eksi 2'nin solunda küp. Yani bu nereye yakın bir değerdir? Eksi 8'e yakın bir değerdir. O yüzden oradaki limiti eksi 8 kabul ediyoruz zaten. Yaklaştığı değer ya limit. Dolayısıyla cevabımıza ne gelecek? Eksi 9 gelecek. B'yi işaretliyoruz.
Şimdi burada ne demiş? F'in grafiği verilmiş yine. 3 tane de limit sorusu var aslında. Eksi 2'nin sağı diyor. Eksi 2'nin sağı şurası yapıyor. Hemen dibinden. Tabii ki çok yaklaşırsak ne tarafa doğru inecek? Bu sıfıra doğru inecek. Burası 0. Onu bir yazalım. Sonra artı sıfırda limitimiz diyor. Şimdi sıfırda limitimiz sıfırın solundan geliyoruz 3'e gidiyoruz. Sağından geliyoruz yine 3'e gidiyor. Görüyorsun. Buradaki değerimiz 3. Sonrasında 3'teki limitimiz 3 şurada bir yerde. Evet. 3 burada olduğu için herhangi bir kopmada olmadığı için ne yapacak? Eksi 2'ye gidiyor. Yani direkt fonksiyonun değeriydi. O da nedir? Eksi 2'dir dedik. Bu işlemi yaptığımız zaman da cevabımız ne gelecek tabii ki? 1 gelecek. C'yi işaretledik. Şimdi buraya bir bakalım. X eşittir 2 noktasında limiti vardır. Bu üçünü sormuş. 2'de bir kopma var farkındaysan. Şöyle davranalım. 2'nin sağında bizim limitimiz 3'e gidiyor. Görüyorsun. 2'nin sağında 3'e gidiyor. 2'nin solunda da nereye gidiyor? Eksi 3'e gidiyor. Şimdi bunları biz biliyoruz. Grafikten biliyoruz. Çünkü bize 2'de sorulduğu için orayı incelemeye aldık biz. Şimdi birinci maddeye bir bakalım. Birinci maddede şöyle düşünelim. Hani 2'nin sağından gitsek sonuç ya, bak bu f sonuç. Mutlak değer 3 olacak. Solundan gitsek önceden eksi 3 çıkmıştı ya, mutlak değer eksi 3 olacak. İkisi de 3'e eşit midir? Evet, 3'e eşittir. O halde burada neyimiz var? Limitimiz var. Şunda limitimiz vardır. Onu alalım. Şimdi ikinci maddeye gelelim. İkinci maddede ne yapalım? Bu sefer mutlak değer diyor. Yani şunları aldığımız zaman nasıl görünecek biliyor musun? Mutlak değer 2 nereye gidiyor? 3'e gidiyor. Sonra mutlak değer 2'nin solu diyoruz. 2'nin solu ne bakacağız ama şöyle bir sorun var. 2'nin solu mutlak değeri de yine nereye gider? 2'nin sağına gider. Bak burası da 2'nin sağıydı zaten. Çünkü burası pozitif değer. Hani 2'nin sağındaki değer pozitif olduğu için burası direkt 2 diye çıkar. Yani 2'nin sağı 3'e gidiyor. Burası da 2'nin solu da yine pozitif olduğu için burası da yine 2'nin sağı gibi davranır. Şunu ben kaldırdım ama şöyle bir iptal edelim orayı. İşte bu. Bu da yine neye gider? 3'e gider. Demek ki bir bakıyoruz. Solundan ve sağından limit değerlerimiz ne oldu? Mutlak değer olarak elimize aldığımızda ikisi de 2'nin sağ tarafına düştü. O zaman sol tarafına bir türlü düşemiyor. Farkında mısın? O yüzden 2'de limit vardır diyemiyoruz. Bunu iptal ediyoruz. Bu meseleyi anladın mı? Şimdi 2'de limitin olabilmesi için hem sağından hem de solundan limitlere baktığımızda aynı çıkması gerekiyordu ama bu mutlak değer, içerideki mutlak değerden dolayı Sağından solundan alsak bile hep sağına düşürdüğü için biz şeyi göremiyoruz. 2'nin solundaki durumu göremiyoruz. Evet. Onu geçiyoruz o anlamda. Onda limit yok. Şimdi 3'e geçtik. 3'te de eksi x diyor. Yani şunu yapacağız. Şimdi 2'nin sağı ya bu. Yani şurası. Biz buraya eksi koyacağız. Eksi 2'nin sağı gibi bir şey olacak. Burada bir bakalım nereye düşüyor. Şimdi eksi 2'nin sağı. Eksi 2 şurada bir yerde bir kere. Eksi 2'nin sağı dediğimiz yer neresi oluyor? Burası oluyor. Buradaki değerimiz bizim eksi 3'tür. Şimdi tekrar devam ediyorum. Eksi 2'nin solu dediğimiz zaman da eksi 2'nin solu o da şuraya denk geliyor. O da buraya denk geldi. Oradaki limit değerimiz yine nedir? Eksi 3'tür. Demek ki bu üçüncü madde için limitimiz vardır. Yani cevabımız 1 ve 3 olacak. Hangisi? C şıkkı. Evet, durum bu. Şimdi şuna bakalım. Buradaki sıfırda incelediği için limiti ben sıfırın sağından ve solundan grafiğe bakarak neler olmuş bir anlayayım. Sıfırın sağında limitimiz 3. Sonra sıfırın solunda limitimiz eksi 3. Bir kere bunları biliyoruz. Bunları bir alalım. Şimdi birinci maddeye bakalım. Birinci maddede sıfırın sağında nedir? Şimdi 3 ya normalde bu eksi 3 diyor. Çünkü hani ne yap diyor? Sonuca eksi koy diyor. Koydum. Sonra sıfırın solunda limitimiz şu eksi 3'e. Bu sefer o da ne oldu? Artı 3 oldu. Yani böyle baktığımızda sıfırın sağında ve sıfırın solundaki limit değerlerine çıktı. Farklı çıktı. Tabii ki bu ne için? Eksi fx için bunlar farklı. O halde burada limit yoktur. Şimdi ikinci maddeye geçelim. Şimdi sıfırın sağında ne çıkıyor normalde? Yukarıya bakıyoruz, şuna bakıyoruz, 3 çıkıyor. Buna mutlak değer koyacağız. Bu nedir? 3'tür zaten. Peki sıfırın solunda ne çıkıyordu? Eksi 3 çıkıyordu. Mutlak değer olduğu için o da artı 3 çıktı. Bunlar aynı mı? Aynı. Demek ki orada limit nedir? Vardır. Şu 2'yi alacağız. Evet. Şimdi buna bakalım üçüncü maddeye. Üçüncü maddede biz tabii ki sıfırın sağı solu diyor ya. Şimdi ne yapacağız? Sıfırın sağının eksi atacağız önüne. Şimdi eksi attığımız zaman aslında bu neye denk geldi? Bu sıfırın soluna denk geldi. Sıfırın solundaki limitimizin değeri neydi? Eksi 3'tü. Bak şurayı anlıyorsun değil mi? Yani ben aslında ne yaptım? Burada sıfırın sağı için baktım, eksi 3 çıktı. Hani içindeki eksiden dolayı sıfırın soluna düşürdü. O ayrı bir konu. Sonra sıfırın soluna önüne eksi koyduğumuz zaman bu da sıfırın sağı gibi davranıyor. Sıfırın sağı da zaten neye eşitti? 3'e eşitti. Bunlar yine nedir? Farklı mıdır? Farklıdır. Demek ki ne oldu? Bunda da limit yoktur. X eşittir 0 noktasında. Yani cevabımız yalnız ikinci madde olacak, D şıkkı.
Evet, şimdi buna geldik. Eksi 3'ün solu diyor. Eksi 3'ün solu şurada. Görüyor musun? Eksi 3'ün solunda f'in aldığı işarete bakalım mı bir? Bakalım pozitif. Niye bakıyorsun diye sor. Çünkü burada mutlak değer var. Ha, burada pozitif olduğu için kendi gibi dışarı çıkacak. Şurası. Yani fx diye çıkacak. Şunlar birbirini götürecek. Buradan ne kalacak? 1. Burası 1 bir kere. Yani soru şöyle oldu o zaman. 1 artı limit x 4'ün sağı fx diyeceğiz. Şimdi 4'ün sağı dediği için 4'e bir bakalım. 4'ün sağında bizim limitimiz 5'tir. Burası da 5 çıktı. O halde 1 artı 5'ten sorumuzun cevabı ne olmalı? 6 olmalıdır diyoruz. Pekala, şimdi buna gelelim. Eksi 3'ün solu. Eksi 3 şurada. Solu şurası. Buradaki limit değerimiz ne görünüyor? Eksi 4 görünüyor. Bu kesirin üst sol tarafı eksi 4. Araya bir artı koyalım. Şimdi 4'ün solu diyor. 4'ün solu neresi? Şurası. Buradaki değerimiz nedir? 3'tür. Buraya 3 yazdık. Bölü. 4'ün sağı diyor. 4'ün sağını da işaretleyelim. O da nereye gidiyormuş? 5'e gidiyormuş. Evet. Orası da çıktı 5. O halde yukarı eksi 1. Aşağısı da 5. Eksi 1 bölü 5'tir cevabımız. Nerede? C şıkkında. Soru rahat. Gerçekten rahattı. Şimdi buna bakacağız. Aslında baktığımız zaman nasıl bir durum oluşuyor? Burada ne eksi 3'te ne de artı 3'te bir kopma yok. O yüzden bu soruda direkt ben yerine yazacağım. Yani f mutlak eksi 3 şöyle. Burada yerine yazdım. Artı şurada f içine eksi olduğu için eksi 3 oldu. Tamam. İlk ifade aslında f3 oldu. İkinci ifade de f eksi 3 oldu. Şimdi f3'e bir bakalım. F3 dediğimiz değer 4. Eksi f eksi 3 dediğimiz değer de eksi 3. Demek ki cevabımız ne çıkıyor? 1 çıkıyor diyoruz. Bu test çok rahattı gerçekten. Yani C şıkkını işaretledik. Bu testi bu şekilde bitirdik.